Biraz kendimi yorgun hissediyorum. Uzansam ayıp olmaz değil mi?
Yok canım, olur mu öyle şey? Uzan tabii. Dinlen. Neler yaşadın hastanede?
İki canlıyım ben sonuçta.
Yorulmuşsundur.
Şimdi güzel oldu. Gelsene sen de.
Geleyim. Gel bakalım. Ee, ne hissettin buraya gelince? Özlemiş misin burayı?
Hala sözleşmeli karınmışım gibi. İki yabancıymışız gibi.
Haklısın. İki yabancıydık burada bir zamanlar. Ama sana burada aşık oldum. Bunu da unutmamak lazım.
Neden kendimi buraya ait hissetmiyorum hiç Ferit?
E çok normal. Kabul etmediler seni. Kabul görmedin. Anlayamadılar. Sevemediler. Ama bundan sonra her şey daha güzel olacak. Daha iyi olacak. Çünkü artık sadece benim için değil, konaktaki herkes için vazgeçilmez oldun. Geç de olsa anladılar kıymetini sonunda.
Hastanedeyken sürekli rüyamda gördüm bebeğimi. Kavuşmak için zaman nasıl geçecek bilmiyorum.
Keşke kavuşmak için sadece zamanın geçmesi yetse. Bazen insanın karşısına hiç hesapta olmayan, ödemesi gereken bedeller çıkıyor. Hayat çok garip.
Yeterince bedel ödedik biz. Yeterince acı çektik. Mutluluğu hak ettik. Yavrumuzu hak ettik. Artık kavuşma zamanı Ferit. Artık mutlu olma zamanı.
Biz nasıl seninle kavuştuysak bir gün ona da kavuşacağız. Ondan sonra hep birlikte mutlu olacağız. Doya doya yaşayacağız birbirimizi. Ama hayat çok garip. Bazen acı, bazen tatlı. Her şeye hazırlıklı olmak lazım. Her şey bizim için.
Yeterince acı çekmedik mi Ferit? Acıya doyduk artık bence.
Biliyorsun. Sana gücümün yettiği her mutluluğu yaşatmaya hazırım ben. Senin için yapamayacağım hiçbir şey yok Ayşe. Seni o kadar çok seviyorum ki. Konuşmamız gereken ama konuşamadığımız, boğazımızı düğümleyen, söylemeye güç yetmeyen, çaresi olmayan acılar. Ne yapacağımızı bilmediğimiz, nasıl söyleyeceğimizi bilmediğimiz acılar. Yaşamak böyle bir şey galiba.
Ferit, kötü, kötü bir şey mi var Ferit? Niye sustun? Ferit, Ferit, Ferit. Bebeğim yaşıyor değil mi? Yaşıyor değil mi?
Susma Ferit. Ferit konuş lütfen. Ferit. Ferit bir şey söyle. Bebeğim yaşıyor değil mi? Karnımda benim. Kalp Yarası A T V'de.